Öyle bir hızlı yiyor ki mübarek.
Zaten parayı vermez.
Bölgemizde yaşanan bir kurt saldırısı mı diyelim artık, bir zararı oluşmaya başladı. Biz bunu Tekirdağ ve Edirne bölgesindeki haberlerden bakarken arazilerimizi kontrol etmeye başladığımızda bizlerde de aynı sıkıntının var olduğunu tespit edip buna hızlı bir şekilde ilaç ile müdahale etmeye başladık. Zararın gün geçmeden saatlerle nitelendirilebileceğini söylemek zorundayım. Çünkü tırtıl taze olan bütün bitkileri hızlı bir şekilde tüketmeye ve larva bırakmaya başlamış. 470 dekarlık alanda 20 dekarlık arazinin deki zararın daha fazla olduğunu, kalan 450 dekarlık arazide de hızlı bir şekilde müdahale edip bu arazileri ilaçlamaya başladık. Holderlerle veya dronlarla bu işi hızlı bir şekilde devam etmekteyiz.
Trakya bölgesinde hızlı bir şekilde yayılan çayır kurdunun, tırtılın şu anda İç Anadolu bölgesinde ve Tepebaşı Eskişehir'de de göründüğünü gördük. Sayın Valimizin talimatıyla hızlı bir çalışma ve hem üreticimizi uyarma hem nasıl bir destek olunabilir, nasıl bir yardımcı olabiliriz diye tabii ki Trakya'dan bir ders çıkararak hareket ettik. Atılacak olan ilacın firmalar tarafından hani herhangi bir şekilde fiyat yükseltilmeden, çünkü çok büyük bir rağbet görecek şu anda, görüyor. O açıdan hatta firmalarda ilaç bulamıyoruz. Bundan dolayı bunu sağduyulu hareket etmemiz lazım. Çünkü ayçiçek çok büyük bir sorun. Biz bu üretimden vazgeçmeden bir an evvel bunu çözmemiz lazım. Çiftçiye uyarımız benim tarlamda yoktur veya gelmez gibi düşünce değil. Bu hakikaten hiç beklemediğimiz bir afat. Örneğin bu tarlanın damlaması çekilirken bu farkına varılamadı. Çünkü çok hızlı hareket ettiği için nereden geldiği bile belli değil. O açıdan mutlaka üreticimiz gidip tarlasına baksın. Hep beraber bütün üreticimiz bunu ne olursa olsun yani benim tarlamda yok demesin. Çünkü görünmüyor veyahut da göründükten sonra çok geç kalınmış oluyor.
İlaçlamanın yapılması için gerek drone gerekse ilaçlama makineleriyle acil bir şekilde çiftçilerimizin ilaçlamaya girmesini tavsiye ediyoruz. Bizler sahadayız. Her türlü yardıma hazırız. Elimizden geldiğince bakanlığımızın bize verdiği destekle beraber burada çiftçilerimizle birlikte bu mücadeleyi yapacağız. Özellikle ayçiçeklerinde, Mısır'da da gördük bugün. Mısır'da bir belli bölgemizde bir hasar var. Bu hasar görülen yerlerde çiftçilerimizin bizim gördüklerimizle beraber kendi gördükleri yerlerde de bir an önce ilaçlama yapmaları gerekiyor.
Bunlar doymuş. Onun için bunlar hızlı hareket etmiyor bak.